Yani Türkiye ve Orta Doğu tarihi zengin petrol ve enerji kaynakları, madenleri birçok başka nedenlerle tarihin her dönemde akbabaların üzerinde şey düşündüğü, yani kendine göre bir takım şeyler düşündüğü bir ülke. Bu ülkenin coğrafyası, bu ülkenin kaderini tayin ediyor. Bunu bilmek lazım. Şimdi bu ülkenin coğrafyasında bir takım istismara müsait zeminlerin olduğunu da kendimiz muhatap olduğumuz olaylar itibariyle ortaya koyuyoruz. İşte bu zeminleri ortadan kaldıracak bir takım iyileştirmeler yapmak lazım. Bir takım sosyal çalışmalar yapmak lazım. Bunun için de sözümüzün güvenilirliği için önce bir şeyin önceliğine bakmak lazım. Yani Kenan Evren yargılanmadan, Kenan Evren'in yani yaptığı şeyler cezalandırılmadan, bir karşılık bulmadan ben kim olursa olsun bunlar ihtilalcilere veya işte darbecilere karşı falan samimi olduğuna inanmıyorum, düşünmüyorum. Niye? Çünkü benim arkadaşım asıldı. Yani Mustafa Pehlivanoğlu, yani işte Fikri Arıkan, yani Erol Türkmen, Cengiz Baktemur, yani Ahmet Kersen. Antep cezaevinde ya arkadaşım benim, işte tanıdığımız arkadaşımız. Yani gardiyan ikide bir de uyandırıyor bunu, kalk asılmaya gidiyorsun, kalk asılmaya gidiyorsun. Yani şimdi bunun psikolojisi belli yani. Bu psikolojisini bozuyorsun, sonra götürüp asıyorsun. Bunu yapan zihniyet kim? İşte asmayıp da besleyeceğiz mi diyen bir zihniyet. Böyle bu somut bir şey var elimizde. Önce yani kötüyü somutlaştırmamız gerekiyor. Somut olarak yapabileceklerimiz konusunda bütün tavrı onun üzerinde yoğunlaştırmamız gerekiyor. Ondan sonra bu kıytırık darbecilerle ilgili de tamam, bu kıytırık darbecilerle ilgili de ne yapacaksak toplumsal refleksimiz doğru bir mecrasında zaten gereğini ortaya kor. Yani şimdi bir yanda yani işte insanlar darbe yapacak diye dediğim gibi böyle böyle şeyler yapıyorsun. Öbür tarafta darbecileri şey yapıyorsun, aklıyorsun. Meselenin özü şu. Biz hangi zeminde tartışıyoruz ve bu tartıştığımız olguya nasıl anlamlar yüklüyoruz? Bu konuda yani nedenselliklerin kurgusunu yapmak zorundayız. Yani bu ülkede işte yani gayri safi milli hasıladan, fert başına düşen milli gelirden, yani sağlıktan, eğitimden, kültürden, yani birçok yoksunluklar var ya. Bu da doğu, batı, güney, kuzey ayırmıyor ki. Elbette adam Hakkari'yi görüyor, diyor ki doğal olarak buranın diyor sosyal, ekonomik, kültürel şartları sıkıntılı. Öbürünü gitsin Çankırı'yı görsün, Çankırı'nın da sosyal, ekonomik, kültürel şartları sıkıntılı. Konya'nın İç Anadolu'ya gitsin, oranınki de, Elazığ'a gitsin, oranınki de aynı, değişmez ki.
Yani Türkiye'de İbrahim Bey'in söylediği gibi Türkiye'de her askeri ihtilalin merkezinde bir Kürt oluşumuna karşı bir şey yok mudur?
Türkiye'de
Yani Türk'ü Kürt'ü fark etmiyor mu bu ülkede?
fark etmiyor. Ben yani ihtilallerde böyle bir mantık aramıyorum. Böyle bir mantık yok ihtilalde. Yani şimdi yani Kürt-Türk ayrımına mı tabi tuttu asarken?
Yok tabii.
Yani solcuyu ve sağcıyı, bir dakika şimdi.
Ama darbenin gerekçeleri var, kendileri gösteriyor.
Şimdi şöyle bir şey söyleyelim.
Bitirelim, dinleyelim boş.
Nasıl yok söyleyeyim? Yok buyurun.
Yok yok.
Ne?
Darbecilerin kendileri
Her darbe döneminde önemli gerekçelerden bir tanesinin bölücülük hareketi, terör ve anarşizm olduğunu kendileri ifade ediyor.
Ya şimdi bölücülük.
Kenan Evren de diyor ki bölücülük, yani Kürtçülük. Üstelik Kürtçülüğün de,
Aşırı sağ da bölücülük diyor. Bize de aşırı sağ diyor. Ben sağda yer almama rağmen.
hayır buyurun devam edin. Yani bir defa bunu kendileri ifade ediyor.
Bize de aşırı sağ.
Oradaki söylemde bu net bir şekilde var diyorsun yani.
İfade ediyor zaten.
Ama hayır.
Öyle bir tespite gidiyorsunuz.
İdeologları da açıkça söylüyor zaten, öyle bir tespit yapıyor.
Ama bize de
Buyurun, buyurun Alişan Bey.
Bölücülüktür diyor.
mesela diyelim ki mesela işte Genelkurmay'ın veya diğer şeylerin yayınlamış olduğu bir takım yani şeyden olarak bize de mesela hiç işimiz gücümüz olmamasına rağmen aşırı sağ olarak veya faşist olarak tanımlıyor.
Terör faşizmde de komünizmi kastediyor zaten. Sosyalistleri kastediyor.
Evet. Nedir bunlar? Nasıl bir kavramdır? Yani aşırı sağ kavramı ya da faşist kavramı nasıl bir kavramdır? Ben bilmiyorum. Yani öyle bir faşist temayülü yok. İşte yani dev yol, dev sol dev yoldan ayrılıyor. Ayrılırken işte dev yolu pasiflikle suçluyor. Faşizme karşı gerekli mücadeleyi vermemekle pasiflikle suçluyor. Ya bir ay içerisinde, 15 gün içerisinde nereden baksan 600-700 tane arkadaşımız öldürülüyor bizim. Ülkedaşımız öldürülüyor. E şimdi yani faşist nasıl bir faşist hareketiz onu anlamadım. Yani öldürülen biziz, asılan biziz, vurulan biziz, işkence gören biziz. Yani Celalettin Bey ifade ediyor, diyor ki ya biz kaçamadık siz kaçın dediler diyor. Ya bu faşistler benim bildiğim ki nefret, böyle yani tahammülsüz, değişik insanlar olur. Daha seçkinci, daha elitist. Yani Türkiye'de faşizmin ruh hali olarak ben yani soldan yükselttiğini düşünüyorum. Soldaki yani diyor ki adam otomatikman faşist. Ya kendin aynaya bakarsın, sağa bakarsın, sola bakarsın. Hiçbir faşist temayülün yok. Ayrım yapıyor. Şimdi diyor ya Kürtlere yapıldı. Ya bakıyorsun biliyor musunuz yani asılan ülkücülerin içerisinde etnik kimlikleri nedir? Vurulan ülkücülerin içerisinde etnik kimliği var. Etnik siyaset yani nedir aslında? Bu konularda bir tanımlama yapmak lazım. Oraya geleceksiniz ama bizim meselemiz başlangıçta 12 Eylül. 12 Eylül'ün işte kazanımları, karları ortada. Bugün çıkan sonuçlar, bugün Türkiye toplumunun içerisinde bulunduğu sıkıntıların temel nedeni de işte daha önceki darbelerdir. Bu darbe şakşakçılığı yapanlardır. Yani o 12 Mart'ı alkışlayıp işte o ne bileyim şeye karşı çıkanlar, 12 Eylül'e karşı çıkanlar ya da 28 Şubat'a karşı çıkıp öbürüne taraf olanlar. Ben bir Türk milliyetçisi olarak yani bütün yani gayrimeşru tasarruflara, bütün gayrimeşru kalkışmalara, çıkışlara, yani birilerinin adına rol üstlenmelere karşıyım. Yani bu konularda bakarsanız yani Türkiye'de yani darbecilerin üzerinde en fazla kafa yordukları adam Devlet Bahçeli'dir. Darbecilerin en fazla rahatsız oldukları parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Yani ben onları savunmak açısından da söylemiyorum. Parti bu tür refleks. Ama yani hiçbir zaman gayrimeşru bir beklentiye, şuna buna tasarruf içerisinde girmemiştir. Öyle bir karşılık içerisinde olmamıştır. Yani Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü konusunda, kardeş kavgalarının önlenmesi noktasında, yani ortaya koyduğu sağduyu da herkesin malumudur. Şimdi ama bunu işte yani doğruya doğru deme noktasında bir mutabakatın sağlanması gerekiyor. Mutabakatın olması gerekiyor. Celalettin Bey şöyle bir takım şeyler söyledi. Onlara da cevap vereyim de. Yani devlet şeydir diyor yani nedir işte Devlet düşüncesi fetişleşti diyor ülkücü hareket içerisinde. Şimdi ben kendi bir ülkücü dünya görüşüne sahip bir Türk milliyetçisi olarak söyleyeyim. Biz şöyle diyen insanlardık. Yıkılsın düzen, kurulsun devlet diyorduk. Nasıl fetişleştirmişsek bunu, mevcut yani kaosun, mevcut iradesizliğin veya mevcut sosyal kapsayıcılığın gereğini ortaya koymayan, yani toplumun değerlerini anlamayan, algılamayan, idrak etmeyen, öngörüsü olmayan düzenin yani ya da elitin, kapitalist elitin içerisinde bulundukları gaflete, delalete rağmen bir iradenin daveti içerisindeydik. Bizim devlet anlayışımız koruyucu, kollayıcı, kapsayıcı, yani beraberinde karşılığını ortaya koyucu bir devlet anlayışıdır. Yani öyle bendendir diye baskı yapacak, zulmedecek, bir takım değerleri, kıstasları, ölçüleri yok farz edecek. Böyle bir anlayışa sahip değil ki benim böyle bir devlet anlayışı. Dolayısıyla bizde devlet düşüncesi fetiş bir anlayışa sahip değildir. Ha, ya o şeylerin içeri yani ülkücülüğü algılayamayan, idrak edemeyen, sağcı bir takım tasarruflarla, sağcı bir takım anlayışlarla mevcut statükodan yana tavır koyan, yani bizi işte Demirel'le ya da diğer siyasi sağ tantaslı bir takım insanlarla özdeş gören insanlar bizim devlet kavramına böyle fetiş bir anlam yüklediğimizi düşünebilirler. Ama ben devlete bakış açım şudur bireysel olarak, Alişan Satılmış olarak da, Türk milliyetçiliği olarak da şöyle düşünüyorum. Benim red veya kabulümü temellendirdiğim kutsallar, benim muhatap olduğum olay ve olgulara göre şekillenir, gelişir, alt beynime yerleşir, sosyal pratikte beni yönlendirir. Yani şimdi bir benim kutsallaştırdığım kim birisi gelecek bana diyecek ki sana şu tür haksızlıkları yapıyor. Yani bendendir diye o haksızlıkları rıza göstermeyeceğim. Benim ülkücü dünya görüşü algılayışım yani nerede olursa nasıl olursa olsun zalime karşı çıkmak, nerede olursa olsun nasıl olursa olsun mazlumdan yana olmaktır. Yani ülkücü dünya görüşü idealim de bu, düşüncem de bu. Benim felsefem.
Peki 23-38 arası bir tespitte bulundu. Geleceğim yönetmen.
Yani 23-30. Ya şimdi tarih
23-38 arası şimdi o noktada şimdi tam zamanı o sorusu. 23-38 arası Sayın İbrahim Güçlü'nün söylediği o tespite katılıyor musunuz? 20.
ya İbrahim Güçlü'nün söylediği tespite katılıp katılmamak ayrı bir şey. İbrahim Güçlü tarihsel okumalar yapıyor. Yani şimdi Batılılar tarih artı tarih okuyor. Yani tarih okumalarını özneleşmiş bireyler yapacak. Yani şimdi tarihi yani geçmiş yargılanır. Yani ya bu gayet doğaldır. Yani Türk milliyetçilerinin Türkiye'de maruz kaldığı en büyük sıkıntılardan bir tanesi de budur. Yani.